Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar GTA 5'te bir suikast videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maskemizi taktık, kıyafetlerimizi giydik ve bu sefer suikaste temkinli gideceğiz. Evet, Recep İvedik'i arkadaşlar öldürememiştik. Ama yani öldürdük de kaçamadık. Bu sefer kaçışımızı da planlayacağız. Gördüğünüz gibi zırhlı bir insurgent'ımız var. Burada Franklin, ne haber dostum?
What's this, fight training or what?
Bu Franklin'le gitmiyoruz arkadaşlar bugün göreve. Silahlarımız, her şeyimiz tam. Evet, ilk önce gideceğiz ve bugün kimi öldüreceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bak onu hiç söylemedim bak heyecandan. Bugün Troll Osman'ı öldürüyoruz arkadaşlar. Troll Osman parti veriyormuş arkadaşlar. Biz de parti verdiği eve doğru gideceğiz ve evi kontrol edeceğiz. Sonra yerimizi bulacağız. Öldüreceğiz ve kaçacağız. Bakalım. Şöyle bir gidelim, şuradan dönelim. Insurgent ama mükemmel değil mi? Sarı renkli efsane bir şey. Bu araba efsaneymiş arkadaşlar. Buradan döneceğiz. Ve geldik galiba. Bakayım parti verdiği yere. Oo, partiye bakar mısınız? Bak adamı parti veriyor. Polisleri falan da çağırıyor. Kendini partisini koruma altına alıyor. Evet. Şimdi içeriye nasıl gireceğiz? Polisler artık almaz bizi içeriye. Şuradan bakalım. Burada da polisler var. Of, onların da zırhlı arabası falan var. Dur bakayım buraya. Aha. İşte bir yer bulduk. Parti. Party time. Bunlar basitmiş ya. Burada gelmişler partiyi veriyorlar öyle. Hayır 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 hayır. <laughs> Olamaz. Şimdi insanların içinde tepki çekmemeliyiz. Polislere falan çarpmamalıyız. Oo Osman. Bizim troll Osman'ı görüyor musunuz? Parti havuz başında arkadaşlar. Gelmiş buraya. Parti veriyor. Ne haber? Var ya, vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu anda çaktırmıyorum ama şimdi bunu öldürüp polislerden kaçacağımız, şu anda polisler bizi partiye gelen biri zannediyor. Ve bizi öldürmüyorlar ama bilmiyorlar ki biz şimdi trollü öldüreceğiz. Şimdi ona suikast yapacağımız çok güzel bir yer bulmamız lazım. Efsane bir yer bulmamız lazım ve kaçabileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Bunların hepsini uzaktan vurabileceğimiz. Şimdi şöyle geçelim ve şuradan bir binelim bakalım arabamıza. Buradan illa bu taraftan binecek. Hadi bin. Bin bakalım. Şöyle. Buradan bir çıkalım. Araba efsane ya. Bu arabayla var ya polisten kaçması en keyiflisi olacak. Şimdi onu vuracağımız yer neresi olabilir? Bu yol aşağıya gidiyor, olmaz. Onun partisini tam karşıdan görebileceğimiz bir yer olması lazım arkadaşlar. Çünkü polis de yakalayamasın bizi. Uzaktan vurabilelim ki. Yanından vursak direkt öleceğiz. Recep İvedik'te karşı çatıya çıkmamıza rağmen bizi vurabiliyorlardı. Onun için çok güzel bir yere gitmemiz lazım. Ölmeden. Ölmeden bu işi tertemiz bitireceğiz. Dur bakayım şu kenara şöyle arabamızı şöyle bir park edelim.
Evet şöyle. Burası görüyor mu partisini? Of, burası görüyor. İşte bu. Dur bakayım. Acaba şu karşı tarafa mı doğru gitsek? Burası görüyor ama arkadaşlar şöyle karşıya da gidebiliriz aslında. Susturuculu bir silah alalım. Dur bakayım. Çatıda korumalar falan var. Bekleyin bakayım ya. Şöyle biraz ileriye doğru gidelim. Şurayı kırabiliriz. Arabamızı... Hayır. Hayır, çıkmıyor. Olamaz ya. Dur bakayım, arabamız çöpe gidecek. Biz bittik arkadaşlar. Yanlış yere girdik. Yanlışlıkla girdik. Hadi hadi. Of be, işte bu. Bir an çıkamayacağız diye çok korktum. İşte burası. Mükemmel. Ne yapıyorsunuz la? Ha, tek kişiymiş burada. İki kişi zannettim he. Gelmişim, biz burada suikast yapacağız.
I ain't even tripping.
Sen burada güneşleniyor musun? Adam ol. Burada. Görgü tanığı bırakmamamız lazım arkadaşlar. Şimdi belki de polis aramayacak bizi. O yüzden şöyle otların arasına, ama şu keskin nişancılar bizi indirir ya. O keskin nişancılar nasıl yapacağız? Biz bir Osman'ı bir vuralım da gerisini sonra düşünürüz. Bekleyin. Bekle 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 bekle. Hedefimdesin Osman. Troll Osman öldü. Çatıda sniper'cılar da vuralım. Durun. Aha, gelmeye başladılar. Aa, ateş ediyor vallahi de. <laughs> Efsaneydi be. Olamaz böyle bir şey. Adam hedef. Oo, buraya bakıyorlar. Vuramıyorum. Allah Allah. Of of of, canım yarıya indi. Hepsi geliyor. Allah. Bin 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 bin. Öleceğiz. Öleceğiz arkadaşlar. Hepsi koşarak geliyor. Ben bu kadar olacağını zannetmiyordum. Ezelim bir onları, durun. Var ya, efsane bir şey bu suikastlar arkadaşlar. Hepsini ezeceğiz. Dur bakayım, silahımız hazır mı? Gelin ulan. Ölmekten korksaydık suikast yapmazdık ölmekten korktuk. Of be. Hepsi yollara düşmüş. Öleceğiz. Uf. Ah be. Gerçekten öldük. Böyle bir şey olamaz. Şimdi arkadaşlar bakın, onların üstüne sürdük, öldük ama bu seferinkinde tam tersini yapacağız. Çok ölmeyelim. Uzaktan tıkır tıkır indireceğiz. Hazır mısınız? O yerimizi bir bulalım, bekleyin. Efsaneydi be. Hepsi yola düşmüş geliyor. Yerimizi öyle bir alacağız ki, tamam mı? Biz nereden öldürdük daha yeni onu? İşte burası, durun. Yere düşmeden bu sefer şöyle geri geri gelelim. Arabamızı sağlam yere park ediyoruz. Efsane keyifli şu anda.
İşte bu. Dur. Çek sniper'ı. İlk önce bir Troll Osman'ı vuralım arkadaşlar. Şimdi sniper'cı falan şey yapmasın. Sniper'a falan kurban gitmeyelim. Adamlar bizim buraya gelmeden ilk önce bunları vurursak arkadaşlar Troll Osman kaçar. Vuramayız. İlk önce asıl hedefimizi vurmalıyız. Gördüğünüz gibi şu anda hedefimizde. Vurdum. Of of of. Gelin lan. Hiç gitmeyeceğim. Oo, efsane ateş ediyorlar. Oraya RPG sıksak ne olur? Gelenleri vurmalıyız. Gel gel gel. Vallahi polis geliyor. Kaç ya. Kaç ulan. Alt yola. Oo, oradan ateş ediyorlar. Atla atla atla. İşte bu. Peşimize polis takıldı arkadaşlar. Bu araba şuraya tırmanır mı arkadaşlar? Dur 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 dur. Bu şunlar çok mükemmel hedefçi. Polis yakalayacak. Polis yakalayacak. O suç yerine geri girmeliyiz arkadaşlar. Öldürdüğümüzden emin olmalıyız. Onun için de bas gaz hadi. Hadi. Öleceğiz ya. Sıkıştırdılar bizi yine. Suç yerinden ayrılmıyorlar ki. Dur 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 dur. Şuradan dönersek o yola geri çıkabiliriz arkadaşlar. Evet, şu yoldan gidersek oraya hemen hızlıca girip ortalığı dağıtmamız lazım. İşte burası. Aman dur bakayım. Of of of, canım yarıya indi. Biri çok fena ateş ediyor. Arkadaş giremiyoruz. Dağa kaçalım, durun. Bizi arayıp bulamasınlar. İşte böyle. Dur bakayım. Var ya, bu sefer kaçmayı başaracağız. Kurtulmayı başaracağız, bizi unutacaklar. Buraya doğru geliyorlar mı? Dur dur dur. Parti evi nereydi? Parti evi. Aşağıdan geliyorlarsa yuh diyeceğim. Vallahi geliyorlar. Öleceğiz. Öleceğiz. Geliyorlarmış. Ah be. Suikast videolar gerçekten çok zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Troll Osman'ı Of of. Yanlışlıkla ateş ettim Troll Osman'a. Gelin lan. Hepsini arkadaşlar gördüğünüz gibi adamların yerlerini gösteriyorum size. Hepsi burada. Efsane koruyorlar. Hepsini trollüyoruz. Troll Osman. Aha, Troll Osman ölecek. Troll Osman öldü. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Oo, bu kadar var ya. Bu kadar korumaya Zaten kaçamayız. Bu kadar Troll Osman partiye çok fazla para basmış arkadaşlar. Bayağı bir koruma çağırmış. Of of of. Partiyi haşat ettik. Troll Osman'ın partisini trolledik arkadaşlar. Bugün Troll Osman'ın partisini trolledik. Kim nereden ateş ediyor? Hala ateş eden var mı bana? Hala ateş eden var mı? Hala. Oo, korumalar bitmiyor be. Adamın ne kadar çok koruması varmış. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Korumaları göremiyorum ki. Oo, adamın her yerde koruması çıkıyor. Bu kadar adamdan kaçmamız. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, Troll Osman'ın bütün korumalarını öldürdük. Bir tane burada kaldı. Aşağı yolda ne? Nasıl geziyor? Bu adamlar nereden geliyor ya? Adam her yere gizli adam gizlemiş. Ve partisini, Troll Osman'ın partisini... Aşağıda biri daha var. Of, fena düştüm be. Suda boğuldu. Troll Osman arkadaşlar gördüğünüz gibi trollendi. Ve partisi dağıldı. Artık Troll Osman'a elveda. Bugün de buna suikast yapmaya çalıştık arkadaşlar. Troll Osman'a suikast yaptık ve birazcık kaçtık ama olay yerine geri gelemedik. Adamlar bizi takip ediyormuş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.